Evet, Kolimat ambalajdayız. Lastik delme testi yapıyoruz. Buyurun.
Su.
Evet. Kaçağımız anında kesilmiştir. Var mı bir sorumuz?
Yani sorumuz yok da pek büyük bir kaçak olmadı. Fazla yerine girdin mi?
Bir çivi çakalım şimdi, tut abi.
Çak bir daha.
Bununla değil, dur.
Tamam.
Geliyorum abi.
Ondan olsun.
Al küçük, çivi daha büyük.
Evet, çivi almaya gidiyoruz.
Salak çivi neyle çıkaracaksın biraz?
Şey var, e, pense karga burun var bende. Ha. Tahtayla. Az aşağısına şey yaparsan.
Aşağıya aşağıya.
Ha, oraya yapıştır.
Boşluğa.
Dur, orası olmaz. Dur dur. Şuraya, şuraya gel, şuraya bir yere. Olur mu?
He.
Dur yavaş dur.
Ha?
Evet. Şambreli yırtmadan rahat edemeyeceksin, anlaşıldı. Çek. Tamam, şimdi bin abi.
Dur dur yapma. Kaçıyor zaten de. Hem kapı göz teması olma olması olma bir şey değil.
Turla turla turla.
Az daha arabaya vurdun ha.
Dur.
Sola dur. Evet.
Az geri al. Az geri. Dur. Az ileri. Çok az. Bu tamam.
Tamam.
yirmi şurası sıkabilirsek.
O tarafı değil ha burası. Ya.
Tamam mıyız?
Ha burası zaten şey yeri ya. Bak. At bakayım. Gayet iyi. Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Zaten akşama hava mava kalmaz eğer şeyse.
Ha, böyle olursa evet.
<laughs> Sıkıntı varsa. Tabii. Tamam mıyız? Var mı soru?
Tamam abi. Başka bir şey yok, sorun yok.